Evet, bu konuyla yine devam edelim. Bir yansımasıyla Çin-Tayvan gerilimini ABD körükle gidince ateşle oynamayın tehditleri de havada uçuşuyor. Her sektörde alarm zilleri çaldı. Dünya pandemiden bu yana zaten çip krizi içindeydi. ABD Temsilciler Meclisi Başkanı Nancy Pelosi'nin Tayvan ziyareti krizi alevlendirdi. Bu kriz aslında ne zaman başladı? Çip krizi nedir? Çok değerli bir konuğum var. Global İletişim Derneği Başkanı Şenol Vatansever bizimle birlikte olacak. Şenol Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk Eser Bey, iyi yayınlar.
Teşekkürler Şenol Bey. Bu çip krizine genel bir değerlendirme ve çip krizinin ne olduğu ile ilgili bir kısa bir başlık açarak başlayalım isterseniz. Nedir değerlendirmeniz?
Evet, aslında çip krizi özellikle pandemi süreciyle beraber gündemimize geldi. Özellikle tabii Rusya-Ukrayna savaşı ile beraber fiyatların dünya genelinde enflasyonun artmasıyla beraber de süreçler daha da aslında işin içinden çıkılmaz hale geldi. Özellikle pandemi dönemindeki kısıtlamalar sebebiyle Uzak Doğu'daki çip üretimi azaldığından ciddi anlamda ülkelerde üretim yapan beyaz eşyalar olsun, otomotiv sektörü olsun, bilgisayarlar, tabletler olsun, buralarda üretim yapılamaz hale geldi ve bunun sonucunda da aslında fiyatlar birdenbire artmaya başladı. Çünkü adetler çok azaldı. Bir şekilde de ülkemizde de zaman zaman görüyoruz stokçuluk olayları meydana gelmeye başladı. Bunların etkisiyle beraber de aslında çip krizi direkt olarak pandemiyle başladı. Özellikle son dönemde tabii Çin ve Amerika arasındaki son yıllardaki ekonomik savaş bunda önemli bir paya sahip durumda. Bu ekonomik savaşla beraber aslında Çin'in üzerindeki Amerika baskısını arttırmaya çalışıyor. Nancy Pelosi'nin aslında ziyareti de bu noktada bunu daha da tetikleyen, bu gerilimi daha da tırmandıran bir boyuta getirmiş durumda. Bu ziyaretle beraber tabii ki Çin direkt olarak Tayvan'ı kendi toprağı olarak gördüğünden, Tayvan'da kendisini bağımsız bir ülke olarak konumlandırdığından ve dünyada aslında bağımsız ülke olarak da 13 ülke kabul ediyor durumda. Böyle işin içinden çıkılmaz bir dengeler var. Bir aslında ekonomik savaş var işin içerisinde. Böyle değerlendirmek mümkün. Tabii bu ziyaretle beraber Çin bunu kendisine bir tehdit olarak algıladığı için buna ciddi bir tepki gösterdi. Tabii bu tepkinin boyutları nereye varabilir? Karşılıklı olarak yaptırımlar gelebilir. Yaptırımlar geldiği zaman burası çok önemli bir deniz güzergahına sahip. Aslında dünyadaki ticaretin üçte biri buradan dönüyor durumda. Buralardaki işte limanlarda bir sıkıntı olması, Çin'in bir şekilde Tayvan'ı işgal etmesi ya da engellemesi durumunda üretimini ciddi bir kriz ortaya çıkmış olacak. Burada neler yansıyacak?
Peki
Buyurun.
Şenol Bey, şimdi 10 çipten 6'sı Tayvan'da üretiliyor denilebilir herhalde, değil mi? Çok önemli bir çip üretim merkezi. Şimdi bu bölgedeki gerilim zaten konu da oraya geliyor, değerlendirmeleriniz.
Evet.
Gelecekte nasıl sıkıntıları doğuracak şimdi? Dünyayı neler bekliyor? Bir ekonomi savaşından bahsettiniz.
Evet. Oraya gelmeden önce şu birkaç istatistiği de paylaşmak isterim. Çin özellikle son 40 yıl içerisinde 70 kat ekonomisini büyütmüş durumda.
Hı hı.
Zaten kıyamet de buradan kopuyor. Dananın kuyruğu da buradan kopuyor. Burada Amerika direkt olarak Çin'i kendisine hedef almış durumda. 2021 yılında Çin'in milli geliri 17,4 trilyon dolara ulaştı. Yani dünyanın toplamdaki payından %38,2 pay alıyor durumda. Bunu direkt olarak Amerika kendisine tehdit olarak algılıyor. Yine aynı şekilde Çin'in en fazla ihracat yaptığı 12 ülkenin 8'i Asya bölgesinde bulunuyor ve %40 civarında bir orana sahip. En fazla ihracat yaptığı ülke ise Amerikan pazarı, ABD'ye yapıyor. Yani aslında bu ülkeler birbiriyle çarpışırken bir taraftan da aslında birbirlerine muhtaç durumdalar. Yine baktığımızda Tayvan ise Çin'e en fazla ihracat yapan ülke konumunda. Bütün bu verilerle aslında o bölgedeki bir gerilimin Çin, Amerika, Tayvan arasındaki bütün dünyaya etkileri söz konusu olacak. Burada sorunuza gelecek olursak, evet, özellikle Tayvan'da dünya pazarını düşünecek olursak çip üretiminin toplam %63'ü yapılıyor durumda. Bunun %53'ü sadece bir firma tarafından yapılıyor. Geri kalan da toplamda %63 oranına geliyor.
%10 bir pay kayılıyor galiba.
%17'sini Güney Kore yapıyor, %7'sini Amerika Birleşik Devletleri, %7'sini Çin, %1'ini de İsrail. Yani %95'i aslında 7 ülke arasında gerçekleşiyor ve bu coğrafyaya baktığımızda da yani %90 oranında bir çip üretimi söz konusu. Bu çiplerle ilgili karşılıklı eğer yaptırımlar söz konusu olursa bu sefer çip üretilmediği durumda işte bilgisayarlar, kullandığımız bilgisayarlar, telefonlar, akıllı ev aletleri, işte beyaz eşyalar, bankamatikler, işte çipler, çipli kimlik kartları, aklınıza gelebilecek her noktada otomobiller, otomobil dediğiniz zaman 1000 civarında çipten oluşuyor. Yani bir otomobilde 1000'in üzerinde çip bulunmakta. Dolayısıyla bunun tedariği sıkıntıya düştüğü anda bu sefer üretim tesisleri üretimine ara vermek durumunda kalıyorlar. Bu durumda tabii ki neye sebep oluyor? Piyasada yeterince arz sunulamadığı için talep de fazla olduğundan fiyatların artmasına sebep oluyor. Zaten dünyada ciddi anlamda bir enflasyonist baskı var. Bütün ülkelerde Özellikle Rusya'nın Ukrayna'yı işgaliyle birlikte enflasyon baş göstermiş oldu enerji ve gıda tarafında. Bununla beraber Avrupa'da bakıyoruz birçok lider değişti. Yani direkt olarak devletlerin yönetimlerine etki etmiş durumda. Bir de üzerine eğer bu gelirse, yani insanların panik havası yaratmak istemiyoruz tabii ki. Bununla ilgili çalışmaların yapılması gerekiyor ama bir anda fiyatları çok farklı noktalarda da görmek söz konusu olabilir.
Şimdi Rusya-Ukrayna savaşına değindiniz. Bu devam eden savaş söz konusu. Bu savaşın krize etkileri var mı, çip krizine, Rusya-Ukrayna savaşının?
Evet, az önce de aslında belirttiğim gibi direkt olarak çip krizinden ziyade enflasyonist bir etkisi var. Bu bütün dünyada enflasyonu arttırdığı için aslında temel anlamda onlara da ulaşma anlamında sıkıntı çekilebiliyor. İşte otomotiv fiyatı arttığı anda insanların alım gücü enflasyonla beraber azaldığı durumda bunları almakta zorlanabiliyorlar. Aslında birbirini tetikleyici bir süreç oluşturuyor. Diğer taraftan Tayvan gerçekten kritik bir ülke. Onunla ilgili de ufak bir bilgi paylaşmak isterim. 1960'lardan itibaren aslında kaydettiği hızlı ilerlemeyle beraber kalkınmayla Singapur, Hong Kong ve Güney Kore ile beraber Asya kaplanları olarak anılan ülkeler ve yükselen bir ekonomiden burada bahsediyoruz. Bu sebeple o bölgenin dengeleri açısından gerçekten çok önemli noktadalar. Burada da Tayvan ihracat ürünlerinde bakacak olursak %38.5'lik payıyla elektronik parçaları, %34.8 ile mikroçip, %13 ile iletişim cihazları ve %8 ile metaller ihracatında çok ön plana çıkmış durumda. Dolayısıyla bu bölgedeki bir sıkıntı, yani hastanelerdeki tıbbi cihazlar dahil elektrikle çalışan aslında her şeye etki edebilecek seviyede görünüyor.
Şimdi biraz da Türkiye açısından bakalım, bir mercek altına alalım. Bilindiği üzere Türkiye TOGG, milli otomobil üretimiyle otomotiv sektöründe kendine bir yer edinecek. Bu noktada çip ihtiyacı da doğuyor. Siz de bahsettiniz otomobildeki çip miktarından. TOGG da şüphesiz Türkiye ekonomisi ve altyapısı için kritik bir yere sahip olacak. Heyecanla bekliyoruz TOGG'umuzu. Türkiye bu çip krizinden ne kadar etkilenecek? Bizim üretim noktamızda ne kadar sıkıntılarımız olacak? Etkilendi mi? Bunun için ne dersiniz?
Evet, Türkiye'deki üretimler de biliyorsunuz geçmiş dönemdeki pandemi sürecindeki kısıtlamalarla beraber aslında çip tedariğinde ciddi problemler yaşandığından etkilenmişti. Yani fabrikalar üretimlerini durdurmak durumunda kalmışlardı Türkiye'de. Ve o dönemde de fiyatlar anlamında da ciddi bir yükseliş sergilenmişti.
Bir de üzerine tabii enflasyon gelince daha da fiyatlar arttı. Şu anda tabii devletimiz tarafında buna ilişkin olarak özellikle sıfır araçlarla ilgili bazı uygulamalar devreye alınması söz konusu. Bunun ateşini düşürmek amacıyla. TOGG diğer taraftan evet bizim gururumuz, Türkiye'den kendi markasıyla çıkacak bir ürün olacak. Yeni teknolojilerin kullanılacağı elektrikli araçlar, hibrit araçlar, bunlar Türkiye için çok önemli bir atılım söz konusu olacak ve kendi segmentinde de hem Türkiye'de hem dünyada önemli bir pazar elde edeceğini açıkçası bizler düşünüyoruz ve inanıyoruz. Ama diğer taraftan sizin de tekrar ettiğiniz gibi otomobillerde 1000'in üzerinde çipler var ve bu elektrikle çalışan araçlarda çok daha fazla seviyelere çıkabiliyor. Bunların tedariğinde dünyada olduğu gibi maalesef Türkiye'de de problemler yaşanacaktır. Çünkü bu bölgedeki %80'i, %90'ını düşündüğümüzde 3-4 ülke arasındaki gerilim ve birbirlerine eğer yaptırım sürecini işletirlerse hem kendilerine zarar verecekler bir noktada ekonomilerine, hem de diğer taraftan silsile halinde zaten dünyada resesyonun konuşulduğu bir durumda bir durgunluğa sebebiyet verebilecek bir hale getirebilir. Yani TOGG da bu işin içinden çok kolay açıkçası sıyrılabileceğini düşünmüyorum. Eminim farklı önlemler vardır. Burada Amerika'nın bununla ilgili olarak kendi tarafında değerlendirdiği şeyler var. Yani burada özellikle çip üretimine ilişkin olarak teşvikleri söz konusu. Bu teşviklerle ilgili olarak belki Türkiye'de de eğer benzer şekilde çalışmalar yapılabilirse birazcık daha ateşi söndürülebilir. Yani geçmiş dönemden beri hep bizim de sıkıntımız, yani Türkiye'de neden çip üretilemiyor? Aslında baktığımızda dünyada da 7 ülke, hatta 6 ülke %94'ünü zaten gerçekleştiriyor durumda. Buradaki problem şu: yeni bir yatırım çok yüksek yatırım bedeli gerektiriyor ve feasible olarak, yani yatırım yapılabilir olarak değerlendirilmiyor bu sebeple. Çünkü müşteriler belli, oyuncular belli, üreticiler belli. Yeni bir oyuncunun girmesi için çok ciddi yatırım yapması gerekiyor ama Amerika burada bu konunun farkında olduğu için aslında bu konuda teşvikler 240 milyar dolar civarında çip sektörünü destekleme kararı aldı. Bu da önemli bir gelişme. Sübvanse ediyor. 42 milyar dolar civarında sübvanse edileceği açıklandı. Türkiye'de de belki benzer şekilde çalışmaların yapılması bu kriz ortamının aslında bir fırsata dönüştürmesini sağlayabilir. Yani standart olarak sanayi kuruluşlarımız ya da diğer işte büyük holdingler, ISO 500'de yer alan firmalarımız belki bu alanlarda da işte farklı fonlar bularak, farklı yatırımcılarla beraber yatırım yapmaları akıllıca olabilir. Hem TOGG tarafına bu çiplerin sağlanması noktasında hem de dünyaya alternatif bir kanal sergilenmesi noktasında. Çünkü görüyoruz maalesef hep Çin-Amerika gerginliği, Tayvan bir tarafta, işte Ukrayna, Rusya olayında gördük, tahıl ve enerji tarafında bu sıkıntıları yaşadık. Bu coğrafyalarda problemler yaşanmaya devam ettikçe bizler onlara Türkiye olarak alternatif olabiliriz. Krizi bu anlamda fırsata çevirebiliriz diye düşünüyorum.
Şimdi yine oraya da bir parantez açalım. Türkiye ne kadar bu krizi fırsata çevirir? Kriz çözümü noktasında da Türkiye dünyanın en başarılı ülkelerinden biri. En son tahıl krizi, yani savaşan iki ülkeyi buluşturduğu çözüm üretti Türkiye. Şimdi bu krizden de etkilenmemek için bir üretim vurgusu yaptınız. O üretim aşamasına geçmek için çip üretimi aşamasına ne yapılması lazım ilk aşamada? Ve belki dış politika uzmanlarının konusu ancak ülkeler arasında bir politik noktada bir Türkiye'nin arabulucu noktasında arabulucu olarak rol alıp bir çözüm üretme şansı olur mu? Ama öncelikle çip üretimi ne kadar zor? Onunla bir başlayalım isterseniz bu çözüm konusuna.
Evet, işte çip üretiminin ilk yatırım maliyeti çok yüksek oluyor. İlk yatırım maliyetiyle beraber aslında pazarda oyuncular, hangi oyuncuların daha doğrusu çip talebinde bulunan şirketlerin sayısı belli. Ve bunlar aslında her birisi kendi tedarikçilerini belirlemiş durumda. İşte bahsettiğim gibi Tayvan tarafında sadece bir firma dünya pazarının %53'üne sahip. %10'da yine Tayvan'da, %63'ü zaten Tayvan'da. Alışılagelmiş bir senaryo var. Ama diğer taraftan da işte birçok ünlü işte bilgisayar markaları, telefon markaları her birimizin bildiği bunlardan bunu tedarik etmeye çalışıyor. Ama tedarik edemediği noktada kendi gelirleri düşüyor. Huawei bile, yani isim vermiş oldum, Çinli bir üretici, telefon üreticisi bile aslında baktığınızda tedarik edemediği için Tayvan tarafından gelirleri %30 oranında düştü. Diğerleri için de aynı şey geçerli olacak. Yani fiyatları artacak belki ama insanlar hem alamayacaklar hem yeterince alamayacaklar. Satış sayıları düşeceği için bu firmalar etkilenecek. Dolayısıyla burada evet ilk fizibilitesinde bunun yatırım maliyeti yüksek olabilir ama bir güven unsuru, yani bölge coğrafya açıdan değerlendirdiğimizde Türkiye her zaman bir güven noktasında, yani bu tip kaoslardan daha uzak, yani çevre coğrafyasında ciddi sıkıntılar yaşanmış olmasına rağmen önemli bir üretim üssü konumunda. Burada da ilk yatırım maliyetinde özellikle Türkiye'deki büyük dev firmaların, sanayi firmalarının belki ya da teknoloji firmalarının İletişim alanındaki firmaların, telekom operatörlerinin belki bu alanda da yatırım yapmayı düşünmeye başlaması lazım. Yani Türkiye'de nasıl bir TOGG eğer biz çıkarıyorsak yine yurt dışı fonlarla da destekli. Çünkü burada standart olarak bu firmaların üretimlerine devam etmesi dünya genelinde önemli. Onların da belki teşvikiyle, desteğiyle farklı şekillerde olabilir. Çünkü Amerika bu bahsetmiş olduğumuz Tayvan'daki %53 pazara sahip olan firmaya Amerika'da üretim tesisi açması anlamında teşvik etti, destek verdi. Orada üretime başlama noktasında ikna etti. Bu sebeple Türkiye'nin de benzer şekilde burada aksiyon alması gerektiğini ben açıkçası düşünüyorum.
Yani ilk başta bir Türkiye bir giriş yaparsa zaten bu sektöre yatırım maliyeti yüksek. O maliyeti karşılayabilirse önü de açık olan bir sektör diyorsunuz anladığım kadarıyla.
Evet. Önü açık.
Eklemek istediğin...
Tabii.
Hı.
Önü açık. Burada tabii ki pazardaki oyuncular belli. Onun öncesinde ilgili görüşmelerin de yapılması lazım. Yani sadece üretim yapıp elimizde de bu ürünlerin kalmayacağı yani mevcut durumda görülüyor ama yine de bununla ilgili olarak bir fizibilite çalışmasının gerçekten yapılması, ilgili oyuncuların Türkiye tarafına çekilmesinin değerli olacağını düşünüyorum. Sizin ilk başta belirttiğiniz Türkiye'nin arabuluculuğuyla tahıl konusunun çözülmesi çok çok önemli. Türkiye'nin jeopolitik olarak bölgesinde ne kadar önemli bir oyuncu olduğunu, bölgesel oyuncu, bölgesel güç haline geldiğini göstermiş durumda. Globalde de aslında hem Çin tarafında hem Amerika tarafında bence bu görüşmeler yürütülebilir. Çünkü her iki tarafla da aslında sağlıklı iletişim kurabilen ender ülkelerden bir tanesiyiz. Bu kriz olduğu zaman sadece o ülkeleri değil bütün dünyayı vuracak, ciddi anlamda resesyona sebep olabilecek bir durumda. Bunun ciddiyetle ele alınıp hızlı aksiyonlar alınmasını bizler bekliyoruz, öneriyoruz.
Evet, Sayın Şenol Vatansever, teşekkür ediyoruz. Global Bilişim Derneği Başkanı Şenol Vatansever bizimle birlikteydi. Çip krizine ilişkin değerlendirmelerini aldık.
Ben teşekkür ederim.
Çok sağ olun Şenol Bey. Bültenimize şimdi bir ara verelim.